Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de Bedwars'ta DaBoss ile oynuyoruz. Hoş geldin DaBoss.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir de şey gördüm. Bizim izlenme, abone falan birazcık düşmüş. Onu birazcık arttıralım. Şöyle yirmi, yirmi yedi şu an otuz olsun. Ya ben elli istiyorum. Bir elli yapalım onu.
Adam geldi. <clears throat>
Şu an biz önceden başladık. Birazcık işimiz var. İşimiz çıkmıştı. O yüzden.
Ah, geldi geldi geldi. Adamı vuramadım, adam makro.
Ben de geldim.
Adam makro, dikkat et.
Tamam. Aldım. Ben şimdi buradan nasıl kaçabilirim acaba?
Aga.
Dur bir deneyeyim.
Nasıl bilmem. Ya bir de videolar hep, kanka senin videolar hep kasıyor, bakıyorum da ben.
Adam geliyor.
İnşallah bu da kasmaz ya.
Ya kanka şimdi şöyle, ben dedim ya, benim hakkımda e, videomun hak, e, kanalımın hakkımda kısmında şey var. O B S Studio falan filan var. Tamam mı? O B S Studio ile çekince kasıyor. Şimdi şu an Bandicam ile çekiyorum. Zaten hakkımda baktıysanız görmüşsünüzdür. Ee, ben orada kayıt programı söyledim. Ee, O B S ya da Bandicam olarak değişiyor. O B S artık çok kullanmayı düşünmüyorum. Evet, güzel bir program ama benim bilgisayarım çok kasıyor. Bandicam'le çektiğimde pek kasmıyor.
Kaldırmıyor herhalde ya. Kaldırmıyor galiba O B S.
Evet, O B S e, zor. Yani Roblox'ta biz biliyorsunuz ki bir şey çektik. Adı nedir? E, R P çektik. Roblox R P. Tabii ben bir chat'i kapatayım da.
<laughs>
Şimdi chat'i kapattım çünkü yani arkadaşlar eğer siz videoyu durdurup gördüyseniz o beni ilgilendirmez. Gören görür, görmeye görmez aga. Yani. Değil mi Doğu?
Ay. <clears throat>
Arkadaşlar tanışma videomu da tan e, tanışma mıydı, tanıtma mıydı, neydi videonun adı?
Tanıtma, tanıtım videosu lan.
Tanıtım.
Tanış, tanışma videosu ne oğlum?
Lan oğlum ne yapıyorsun? Adam nerede? Evet arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi videonun başında dediğim gibi. Ne yapıyor lan o?
Ne yapıyor oğlum, manyak mı bu? <laughs> Kolaydı, gel. Şu fırına bir gir.
Bekle geliyorum.
T N T M N T alır.
Sen T N T al.
Ben de iki tane altın elma alayım.
Al al bir tane iki, iki altın daha aldım. Alabilirsen al bir tane daha. Şey.
Yok alamıyorum.
Geldim lan adam. Kim fall? Aa, adam yukarıda çatıda fall damage sesi geldi.
Ya yukarıda yukarıda.
Fall damage sesi geldi.
Evet.
Aga. Sen koru burayı, ben gideyim alayım.
Aş. Ben base'i koruyabileceğimden emin değilim. T N T koydu.
Ben de kendimi koruyabileceğimden emin değilim.
Hayır. Aa öldü. Daha boss öldü.
Güzel.
Şey yok.
Oğlum bir dakika lan. Şu anda ilk elenen takım biz olmuş.
Evet. Arkadaşlar bu arada ben bir şeyi adı nedir? Hızlı yol yapma videosu çekmiştim. Bir de challenge videosu çekmiştim. Onların bölümleri devam edebilir. Troll bölümü de devam edebilir.
Oğlum chat'i sakın, chat'i sakın açma kanka. Chat'i sakın açma.
Tamam.
Sakın chat'i açma. Chat'te çok kötü şeyler oluyor.
Açmıyorum zaten.
Sakın açma.
Öldüm öldüm.
Chat'te sakın, chat'i sakın açma. Chat'te çok kötü şeyler oluyor.
Kapattım. Zaten ben onu videodan önce kapatmalıydım da. Videoya başlamadan önce. Arkadaşlar dediğim gibi.
Sen başlangıcını gördün ama ben devamını da gördüm. Çok kötü şeyler oluyor.
Evet. Yani arkadaşlar kötü kötü şeyler işte. Adamlar şöyle. Arkadaşlar bu arada bir arkadaş var.
Adam
Biliyorsunuz ben kendi kendini e, gruba ekleyen Rıza Babası diye bir video çekmiştim. Bir arkadaş var Eymen diye. Adam kurgu olduğunu anlamış. Evet arkadaşlar o kurgu bir video yani fake bir video. Ama arkadaşlar yani evet kalitesi düşebilir ama sizi eğlendirdiysem o bana yeter. Ve abone olduysanız o da bana yeter. Like atıp abone olduysanız.
kurgu muydu ama ben onu gerçek sandım.
O birazcık gerçek evet. Onun nasıl yapıldığını ben bir ara söyleyeceğim, birazcık artalım da. Onu arkadaşlar e, belki daha bot biliyordur. Anlamıştır belki.
Yok bilmiyorum ben. Kurgu muydu o, gerçek miydi?
Ya gerçek gerçek bir video da bazı şeyler fake. Mesela e, videoda şey iki tane bir Muhammed olduğu gözüküyor. Belki dikkat çekmiş olabilir.
Hello. Oha. Aga be.
Arkadaşlar.
Oha, bir adamın, adamın birine bir vurdum. Adam beş metre uçtu.
Huhu!
Bak şimdi sandıkta hiçbir şey yok.
Aga bir de ben senin yorumlarını okudum. Ama senin bazı videolarının yorumlarını okudum. Benimle olan videonun yorumlarında birisi DaBos makro yazmış. Ben makro değilim.
Ha evet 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 arkadaşlar arkadaşlar daha bu makro değil.
Ben de makro yok arkadaşlar.
Ben zaten o mesele o yorumu sildim diye hatırlıyorum. Silmemiş miyim? Sildim diye hatırlıyorum.
Yok gördüm vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum.
Adam geldi.
Ortaya gidiyorum. He?
Adam geldi, adam adam.
Hayırdır lan sen kime dolaşıyorsun?
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bu ne lan? Bu ne yapıyor lan? Daha bu sen videoda görürsün. Arkadaşlar ne yapıyorlar bunlar? Bruh.
Abi on ne?
Video, videoda görürsün. Çok komik bir şey vardı. Yani çok komik değil de.
Şey mi yapıyorlar? Eee, ana güzel güzel. Abla.
Oğlum korku oyunu mu oynuyorsun ya?
Anan.
Adamın hiçbir şeyi yok.
<laughs> Oğlum alabilir miyim ben onu?
yirmi canı var. Tahta kılıç. Deri set.
Tamam anne ben.
Öleceksin değil mi?
Ölmeyeceğim, öleceğim, öleceğim.
Ne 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 ne.
Şunları at. Atabildim inşallah. on iki tane zümrütüm vardı inşallah atabilirim. <clears throat>
Arkadaşlar bu arada bize bir açıklayın yani H V I P adamlar H V I P nasıl oluyor yani bu? Arkadaşlar bir kere H V I P.
Adamlar hediye V I P almış ya. Adamlar hediye V I P almış. Nasıl almışlar?
Acaba market yenilendi mi ki?
Bilen varsa yazın ya.
Market yenilenmiş olabilir mi? H V I P de gelmiştir belki.
Hmm, yo bana vermediler. Bana vermediler.
Bana da vermediler.
Belki şey ya hani bir bu geçen hafta falan herhalde. Be- e, belki cuma günü almışlardır. Bir hafta boyunca şey olmuşlardır.
Yok be oğlum.
Geçen hafta verdi dağıttılar ya herkese.
Geçen hafta değil ya, o bayağı önceydi. Bir iki beş altı ay oldu ya. Oldu.
Yok la bu geçen hafta da oldu. Geçen hafta da oldu. Ben pelerinle gözlüğü e, o hediye V I P'ten aldım. Hediye V I P verdi.
Ha.
E, bedava pelerin şapka yani ya evet pelerin şapka bir de skin verdi. Çekil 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 çekil. Yüksel oğlum böyle düz yol yapma çekil.
Oğlum dümdüz yol yapacağım bunu.
Ya ya yapacağın yolu. Bir tane blok koydum adam geldi kesti ya. Al işte. Al. Aa! Yaşıyor mu?
Arkadaşlar biz yani
Yaşıyor. Artık yaşam. Artık yaşamıyor.
Ah.
Kayıt ne durumda? Bir bak, kayda bak, kayda.
Tamam ben bir bakayım. Evet arkadaşlar biz bir kayıda baktık. Arkadaşlar biz
O zaman bu eli de bitirelim.
evet bu eli yapalım.
Sonra kapanış yapalım. Kapanış olmuyor çünkü bazı videolarda. Yanlış anlıyorlar.
Evet bak. Ha. Niye kapanış yapmıyorsun falan filan diyen olabilir belki. Arkadaşlar bu arada geçen bir şey gördüm.
Bu eli bitirelim, kapanış yapalım. <clears throat> Ne?
Tamam bu videoda kapanış yapalım. Ben bir geçen bir şey gördüm. Yorum yapamıyordun. Yani bir videolarıma baktım. Bir baktım yorum yapılmıyor. Dedim ne alaka? Anlamadım yani yorumları kapatmış olabilir. Ama diğer video yani öbür videolarımda vardı. Bir videomda yoktu yorum yapmak.
Sal yolu, sal yolu, çek.
Salıyor salıyor çekil.
<laughs>
Evet arkadaşlar şöyle devam ki pompa ki bekle. Heh. Evet arkadaşlar tekrardan başlattım. Allah. Yani anlamıyorum. Bir dakika bir daha bakacağım.
Az önceki eli kaybettik.
Bir dakika.
Süre bitmiş. Bendeki emin süresi bitmiş yani. Kaybettik az önceki elde. Görmemiş olabilirsiniz belki.
Arkadaşlar Bandicam'in süresi bitiyor eğer kullan eğer bir zamanda kullandıysanız. on dakikalık video çekimi yapıyor.
Aa gidiyordum. Aga blok bitti, gel.
Geldim.
Düz yap, düz yap, düz yap, düz yap. Yüksel, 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 yüksel.
Adam.
Adam kafanızı atlamak için yükselmeye çalışıyor.
Dur bekle. Bekle oğlum çekil. Lan.
Oo, senin yapacağın işe sokayım.
Seslen.
Fırını bekle.
Oğlum ben.
Ben senin için açayım mı? Ama yok. Aç şeyi bana ver bunu. Şeyini gelmemesi kızı.
Heh. Evet arkadaşlar başlatmışım. Bir bakayım. Ya başlatmışım. Bir daha bakayım. Evet.
Taş kılıç, demir set, bir sürü de blok.
Ve adamın gelmesi.
Güzel. Geldi mi lan bir bak.
Yok gelmedi daha. Arkadaşlar bu arada eğer böyle şey e, iki e, şey adı neydi? Ha, sunucu ve grup paylaşma videoda videomuzda da
Aa, adamı nasıl öldürdüğümü gördün mü?
gördüm, bayağı iyi öldürdü. Yeşil sana geliyor. Yani yeşil senin base'e geliyor bizim. Arkadaşlar biz tekli de girebiliriz belki. Ya da challenge malış da yapabiliriz.
Nı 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 nı. Gaşlanlaş.
Aga Akif de ben de geleyim mi diyor.
Ha. Tamam arkadaşlar. Şimdi biz bir videoyu durduralım. Arkadaşlar biraz uzun bir video olacak galiba. Biz şimdi bir videoyu durduralım. üç. Merhaba arkadaşlar, bugün tekrardan devam ediyoruz. Yanımıza bir tane daha konuk geldi. Hiç videomuza konuk olmamıştı. Ve fırına giren terbiyesiz. Adı K F.
Kes lan.
Şaka şaka. Adı Akif.
Adım şerefsiz köpek.
Akif Akif. Akif kanka Akif Akif Akif.
Aki. He Aki. He Akinator.
Akif.
Akinator tamam, Akinator.
Aynen kanka Akin.
Yeni adın Akinator.
Aynen kanka Akinator kanka.
Akinator yeni adın.
Tamam mı? Lakabım artık Akinator.
<laughs>
Artık her soruyu sana soracağım. Orhun Işıtmayan bıyığı var mıdır?
Aa, Akif altıma sıçtım Akif.
<laughs> Ne oluyor lan?
Akif altıma sıçtım Akif.
Evet arkadaşlar.
Seni yeşil sandım, altıma sıçtım. Aa!
Bro moment.
Bro.
<laughs>
It is a bro moment.
Bunu diyen sen, ne zaman olacağını bilmeyen ben. Bro.
We will coffee.
A few moments later.
Three moment later.
Evet. Arkadaşlar bu arada tekrardan söylüyorum, artık dilim yoruldu. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bırak.
Like atıp abone olun.
Like atın, abone olun yoksa ölürsünüz.
Yuh lan. Uh mu?
Adam direkt tehdit ediyor.
Aa. Aa oğlum ölme sesi Roblox sesiydi. Uh.
Aa! Düşüyordum. <laughs>
DaBos. Var ya videonun birde doksanı senin bağırman ha.
Yüzde doksanı değil. Yüzde alın.
Pardon yüz, yüzde,
Yüzü olsun.
Videonun var ya yüzde doksan dokuz nokta dokuzu benim bağırma sesim.
yüzde doksan.
<laughs>
Kayıt devam ediyor mu?
Demin sen gelmeden önce de bir saattir bağırıyordum.
He. Diye bağırıyordu.
Ananı sikeyim.
Ne?
Şerefsiz köpek.
Şerefsiz kırıp kaçıyor bir de. Aa girme.
O girdi.
Akif senin ağzına sıçarım çocuk.
Kes lan.
Sen tamam çocuk.
Ay altın. Altın ver.
Ne oldu ne? Ne oldu ne? He?
Altın ver.
Bak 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 bak.
Ver ver. Ha, ne oldu?
Bak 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 bak.
Altınladın ki.
Bra.
Sıç.
<laughs> Videodakiler de duysun biraz.
Evet.
Osurma sesi mi kanka? Sıçma sesi.
Geğirme geğirme.
Geğirme lan o. Ben geğirme ustası olarak.
Daha çok kanka daha çok sıçma sesi. Daha çok sıçma sesi ama.
Geğirme ustası olarak.
Aynen kanka çok
Oğlum var
Dın dın dırın dın
iyi geğirdin.
ya sen
dın dırın dın dırın pro oyuncu. Dın dın dırın dın dırın dın dırın. Dın dın dırın dın dırın dın dırın dın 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 dırın dın dırın
pro oyuncu deyip ölmen yok mu?
Pro oyuncu deyip ölmen yok mu peki? Lan oğlum bir susun ya, adam bağırıyor.
Hayır yok.
Böyle bak.
Maviye dalacaktım da götürmedim.
Kanka bu benim Doğu'yla şey mesajlaşma sesim kanka.
O ne lan? Aga kırmızının base'e bakın. O ne lan?
Kanka bu benim Doğu, kanka bu benim Doğu'yla haberleşme sesim.
Oha!
Espri yapıyoruz kanka.
Çiş çiş gidek mi gidek mi?
Kale yapıyorlar.
Ya gitsek ne yazar? Gitsek ne yazar?
Oğlum gireceğiz eğlenelim geleceğiz Allah Allah. Sıkıldım eğlenek.
Dis disco kardeşim, disco.
Sıkıldım ellik.
Bak!
Bloğa girdim. Bloğa girdim.
Ya hayır ya. Adamların beyni
Kanka ben düştüm.
salak.
Kanka Emir bu benim Doğu'yla kanka şey espri yapmak
He. Ne?
Ee, burada kaldım ben.
istedim kanka.
Ben burada kaldım.
Bizim Doğu'yla bu bizim
Bloğum bitti.
Nerede? Bir dakika.
Emir bu bizim Doğu'yla
Bana bir bakar mısınız? Benim bloğum bitti. Kaldım burada.
bizim Doğu'yla şey bu bizim
Ne yapayım?
Bloğum bitti.
Doğu'yla haberleşmek istemiş.
Kaldım burada. Aa!
Bra.
Bro moment.
Bedi kırmaya çalışan Akif.
Evet kanka ben denedim bu arada.
Kıramadım! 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 Kıramadım!
Baktım ben nerede diye ama buradaymış.
Kıramadım! Kıramadım! Kaç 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 kıramadım! Kaç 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 kaç.
Kanka benim
Evet.
Biz niye nasıl yol yapmadık?
Doğu götünden korkarken ben.
Ben kaldım burada.
Doğu götünden korkarken ben.
Ha. Ananı sikeyim.
Oha.
Oha!
Kanka diğer adaya yol yok, sıçtın.
Doğu. Hani daha demin şeydi ya, doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdu ya, doksan dokuz dokuz yüz doksan.
Aa!
Aa, easy.
Dur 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 dur. Ya!
Kanka videonun yüzde yüzü Doğu, e, DaBossun bağırması.
Ikınıyordu. Hadi hadi gel Igor sonra aç
Evet arkadaşlar, biz bir videoyu yaptım.
çok başlat başlat.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Egg Wars'la devam ediyoruz.
Evet, evet devam ediyoruz ve bugün Doğu'yu çıldırtmaya devam ediyorum.
Şimdi bakın bakın takım belirleyelim.
Güzel.
DaBos sen ortaya git, elmas melmas getir.
Ben ben kırıcı, ben kırıcı.
Ben altıncı yani
Ben ortacıyım
Ben kırıcı.
obsidyen yapacağım.
aga.
Ben obsidyen obsidyen.
Akif on tane. Akif on tane. Akif.
Kanka dokuz tane on tane al. Lan on bir tane aldı şerefsiz.
Bir tane de oradan dızladım. Bir tane de oradan dızladım.
Şerefsiz on bir tane aldı. Evet arkadaşlar bugün Doğu'yu çıldırtacağım. Yoldayken kesinlikle önüne blok koymayacağım.
Du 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 du.
<laughs>
Dını dını dın dın dın
Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Akif sen rushçısın.
dı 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 dı.
Ben ortacıyım. Ee, Osas da Egici.
Bir şey diyeceğim. Videodaki arkadaş.
Obsidyen obsidyen.
Ege...
Videodaki arkadaş. Videodaki arkadaş.
He, sen de yumurtayı kaplayacaksın işte.
Ee,
Videoyu çeken arkadaşlar.
gerçekçi hareketleri şey yapan var mı? Hayır videodaki izleyenler.
He?
Ee, son oyuncuda gerçekçi hareketleri açan var mı? Ben şu an şu gerçekçi hareketlerle oynuyorum da kendim
Ben
Aga ben eskiden çok
sadece kendim.
ben bir ara
güzel açıyordum da çok e, o, e, dikkatimi dağıtıyor ya.
A-
Pink giriyor abi artık bende.
arkadaşlar ben bir de şöyle bir göstereyim. Bakın bu gerçekçi hareketler, yani gerçek hayattaki hareketler bir nevi. Bak böyle vuruyor. Birazcık da şeyi çekiyormuş gibi, nah çekiyormuş gibi görünüyor aslında.
<laughs>
Hop motherfucker, hop motherfucker, hop motherfucker.
Hua!
Aga. A, bas, basri diyecektim ya.
Sıfır kilometreyle yeni bir araba alırım. Dağda da kızlara ben havamı atarım. Oğlum telif yemeyiz değil mi?
Emir.
Oğlum telifli değil mi lan o?
Emir.
O şarkı telifli diye biliyorum ben.
Telif yersin oğlum. Sus.
Oğlum telif ya.
Emir şey.
Ne?
Emir.
Ne?
Ultiden yaptım tamam.
Yaptım gerizekalı.
Fırın. Bekle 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 git git git.
Ha, çaldım ki demirleri çaldım ki demirleri çaldım ki.
Ya siz mal mısınız? Şunu insan bir iki seviye yapar ya. Gerçi o benim görevim. Tamam lan.
Evet.
Mızıklanmayın.
Kes lan sesini.
Sus lan.
Lan orada. Hayır.
Nereye düştün?
Bir blokluk yerden düştüm ya.
Deliren DaBos.
Ya. Demir ver lan, demir ver. Öldüğümü görüyor, hala demirlere çöküyor ya.
Ah.
<laughs> Gerçekçi hareketler çok güzel bir hareket vardı kanka. Nah.
No.
<laughs>
Bir dakika ben yaptım. Tamam. Evet arkadaşlar tekrardan başlattık.
Zaten yeni video başlayacak mıyız?
Arkadaşlar yani görüyorsunuz nelerle mücadele ediyoruz. Yani paramızın.
Kesinlikle videoyu durdurup hemen arkadan şarkı açmıyoruz.
Evet kesinlikle.
Kesinlikle bunu yapmıyoruz.
Arkadaşlar bu arada yani abone olun ki para kazanalım. <laughs>
Ya git ya.
Bunu gerçekten söyleyen YouTuber var mı lan?
Şaka şaka. Yok.
<laughs>
Yok.
Bunu söyleyen bir gerizekalı YouTuber var.
Var var var. Barış G var.
Hayır.
Barış G var.
Vales var.
Ya.
Vales var. Her like bir T L.
Tamam beş tane elmasım vardı, adam geliyor ya.
Nak geliyor kanka.
Arkadaşlar her like bir T L.
Harbiden öyle mi?
Yok oğlum ben onun taktiğini bildim artık. Şey bak şimdi ee, bin abone olma, olmalısın ki o da çok uzun süre. Oğlum ben ben rüyamda ne görüyordum biliyor musun?
Şuş kanka. Ha.
dokuz yüz otuz bir bak dokuz yüz otuz bir abone oluyordum biliyor musun?
Kanka bunu görüyoruz. Neden otuz bir?
Bilmiyorum öyle yani rüya çok garipti. dokuz yüz otuz bir abone oluyordum.
Neden dokuz yüz otuz bir kanka?
Diyordum ki ağlayın ezikler falan diyordum. Utku ile dalga geçiyordum.
Kanka dalga geçiyoruz, dokuz yüz otuz bir abonesin. Bu arada bir şey kırmızı makro. Kırmızı makro.
Ne yapayım? Arkadaşlar video dışından video bitince bana dayak var.
Aa doğu düştü.
Değil mi? Ne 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 ne.
Niye?
Ya gıcıklık yapıyorum bence şu an. Arkadaşlar beni bilen bilir. Ben çok gıcık bir insanımdır.
Anas Mayko.
Hua, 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 hua.
Ya adamın puanı üç yüz otuz bir puan ya. Bu arada kanka Doğu düştü.
Evet arkadaşlar Davos düştü.
Davos düştü.
O, za-, e, o zaten demişti ben belki düşebilirim videodan falan filan düşebilirim. O yüzden pek sıkıntı yapmayın demişti.
Kendim sikim gibi. Kendim sikim gibi demişti.
Daha bana videoya başlamadan önce dedi. Sen yoktun ya ilk başta. Ben geldim.
Bu arada kanka zincir seti, zincir seti adamı tokatladım havada be. Kılıcı çok iyi. Ya kilimi çaldı şerefsiz köpek.
Sus lan.
Ya abi kanka ben bunları ben bu adamı buradan geçirmem ki.
Öldüremiyorum bir de bana bana laf ediyorsun. Hem öldüremiyorsun hem de bana laf.
Aa doğu şeyden de düştü kanka.
Aa.
Konuşmadan da düştü.
Lan oğlum sarı ölmüş lan.
Oğlum bir şey yok kanka, biz bunları nah kırarız bu arada.
Evet. DaBoss tekrardan geldi.
Daha boss kanka, daha boss. DaBoss değil mi? Daha boss.
Yaş Clay.
Pırış pırış.
Yaş Clay.
Pırış.
Yaş Clay. Arkadaş.
Aga şarj bitti.
Şarjı bitti.
Yere. E, bilgisayarın şarjı bitti.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ağzına sıçtım.
Like atıp abone ol Like atıp abone olmayı unutmayın.
Benim de bir takşımı dinleyin.
Ağzına sıçtım.
Görüşürüz. İyi eğlenceler.
Tükürdüm biri.
İyi iyi videolar.
Bye.